Evet sevgili dostlar. Nereye gidiyorum? Mehmet Asır'la buluşmaya gidiyorum. O Türkiye'ye gidiyor. Biraz sonra ben onu yolcu edeceğim. O kendisi de karşıda şurada duruyor gördüğünüz gibi. Evet, şurada duruyor. Arabasını gördüm. Ben de onun arkasından yanaşacağım şimdi. Evet, Sıla yolunun kilometre taşında buluştuk. Evet arkadaşlar.
<laughs> Küçük, küçük arabayı bana bıraktın, büyük arabayı alıp kaçacaksın değil mi orada?
Evet. <laughs> Alıp kaçacağım. Şöyle bir git bakalım hadi.
<laughs>
Git de gel hadi. Evet Mehmet Asır <laughs> elektrikli araba bu ne be ya diyor. Camları kapadım diyor. İçeri sinek girmesin diye diyor. Bizim arabayı sinek gibi gördü. <laughs> Al devam et Sıla yolunda bunda işte.
Vallahi gidilir bunda ha. Bana bak.
Vallahi gidilir. Tavşan gibi kaçıyor.
Şu an kaç kilometre gider onu göstermiyor ama.
Gös- ha? Gösteriyor ya.
Tamam be, ötme. Nerede o? Dur kapatalım şunu.
Gösteriyor. Yolda hepsini gösteriyor.
Ama ötüyor ama çok akıllı araba yalnız. Hiç gereksiz akıllı.
Çok felaket. Smart ama akıllı.
F'yi almadık diye ötüyor. Emniyet kemerini takmadık diye ötüyor. Başka ne için ötüyor bu?
En kötüsü bateri bittiği zaman ötüyor.
<laughs> Ama sinek gibi ya, küçücük araba.
<laughs> En kötüsü bateri bittiği zaman <laughs> bittiği zaman ötüyor.
Allah süper. Bayağı da alan var ha bunun içinde.
He?
Arka koltuklar olmadığı için burayı da dolduracağım böyle. İşte bununla yolculuk olur mu?
Evet dolduracaksın.
Olur vallahi olur ya.
Yani yemin ediyorum gidilir Sıla yoluna.
Ya bir denemek lazım.
Vallahi bir tane al git hadi, ben şu bu araba bende kalsın, sen al git.
<laughs> Tamam.
<laughs> Gel bagaja da bakalım.
Gidelim yolumuzun. Ya ne var bagajı? Ha, bagaja bakalım.
Evet bagaja bakalım gel. Bak bagaj böyle açılıyor. Bunu da böyle yapıyorsun.
E, iyi işte Aygo kadar bagaj var bunda ya. Biz Aygo'yla gittik. Gerçi onun arka koltuğu var sadece, o kadar.
Evet. Burada da doldurma kablosu, şarj kablosu. Burayı açıyorsun. Mehmet. Bunu böyle yapıyorsun.
Öğret bana, öğret bana, ben belki elektrikli araba alırım ha.
Al işte.
<laughs>
Yalnız e, mesela dolarken kapıyı bagajı açtığın zaman dolmayı kesiyor.
Açmayacağım.
Açmayacaksın. Yani kapalı olacak, şey yapacak.
Tamam. İyi, hayırlı olsun. Güle güle kullan.
Dur bakalım. Dur bakalım şimdi çevirelim şunu geri.
<laughs>
Evet. Mehmet Asır'la buluştuk. Hadi söyle birkaç kelime. Sıla, Sıla.
Ben utanırım abi. Kameraya karşı konuşamam ben.
<laughs> Bak mikrofonu da var, hazırlamışım baksana.
<laughs> Ha, ama mikrofon buraya almıyor sesi.
Al, hadi konuş o zaman.
Senin mikrofondan ben ne konuşayım be abi?
Konuş. Nereye gidiyorsun?
Sabahtan beri konuşuyorum. yüz elli kilometredir yoldayım zaten.
<laughs> Konuşuyor musun?
Stuttgart'a geldik. İlla dedi önüne geçerim.
Evet.
Dedi geç geç, tamam o zaman.
O da camları kapattı sinek girmesin diye içeri.
<laughs> Aynen.
Evet arkadaşlar şimdi yolcuyu buradan e, uğurlayacağız. Hayırlısıyla e, Türkiye'ye varmak nasip edecek, kazasız belasız inşallah.
Amin inşallah. Yolumuz uzun.
Ben de işten, ben de iş, hava şartları çetin, yol uzun ama Mehmet Asır'a vız gelir. E, Sıla yolunun kilometre taşı kendisi.
Neyse bir Smart'la bir alıştırma übung yaptı. Bir dahaki belki next'te Sıla yolu belki Smart'la olabilir. Evet arkadaşlar.
Bakarsın olur mu? Olur yani. Niye olmasın?
Olur mu? Evet arkadaşlar, <laughs> e, hoşça kalın. E, arkadaşı, arkadaşımızı göndeririz.
Herkese selamlar.
Herkese selamlar. Ondan sonra da senin arabayı kapak resmi yapacağım <laughs> buna.
Uçağa mı koyacaksın? Uçakla gidiyorum abi.
Uçağı da, uçakla şeyi B M W X beşi şey yapıyoruz. Evet Mehmet'im, sana hayırlı yolculuklar.
Sağ ol abi. Sağ ol, teşekkürler.
Ee, dönüşte inşallah yine buluşuruz, görüşürüz. Zaman olursa şey yaparsa. Hayırlı yolculuklar, selamlar. Haydi güle güle. Evet, Sıla yolcusunu uğurladık. Biz de kendi arabamıza dönelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, herkese teşekkürler bu videoyu seyrettiğiniz için. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Selamlar.